İkincisi,
Göstereceğiz zaten. O balkonu da göstereceğiz. Çekim yaptık ama balkon kapatılmış.
tamam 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 işte.
Gö- Göstereceğim orasını. Hı hı.
Şimdi burada yalan yanlış şeyler dönüyor ve de bizi sizden ricam caniymişiz gibi yansıtmasanız millete ve
Yok yok estağfurullah. Ben hepsini iddia olarak söylüyorum. Kesin yaptığınıza ben karar veremem.
tamam eşini iddia olarak yansıtıyorsunuz ama yani haddi hesabı durmuyor.
Zaten yargı karar verecek. Vallahi izleyicilerin yorumu ona ben engel olamam ki. Nasıl engel olayım yani?
Tamam, yorumuna engel olamazsınız ama açıklamaya, tamam mı? Korku filmi gibi olay mesela yansıtamazsınız.
E vallahi Yaren'in özür dilerim ama Samet, senin kız kardeşin var mı?
Yani yazmasanız daha güzel olur. Benim evladım da var. Kimse evladının bu durumda olmasını istemez ama ortada bu anlatılan bir olay yok.
Tamam. Heh, istemez değil mi tatlım benim? Ama sen o sırada evin içinde misin?
Böyle bir olay yok.
Evin içinde misin sen o sırada değilsin.
Ben o sırada aşağıdayım. O sırada yukarıda polis memurları var. Bu olayın içinde başkomiser dahi vardı o olay anında o taraflarda.
Yani şöyle şunu mu söylüyorsun?
Ve de Uğurcan,
Yaren, özür dilerim Samet. Yaren kendisini balkondan kendisi mi attı diyorsun?
evet yüzde yüz ve o anda biz hatta bunun söylemini de yaptık. İyi ki Allah'tan yukarıda polisler vardı anne yanında.
E bu da senin iddian.
Yoksa kendimizi aklayamazdık.
Bak bu da bu da senin iddian. Şimdi sonuçta ben de orada değilim.
Bu benim iddiam değil.
Ben ama hayır.
Karakola gidip tutanağa bakarsanız bakın
Ama bak şöyle söyleyeceğim. Sen yukarıda bir polis olduğunu söylüyorsun. Polis oradayken
yukarıda üç tane da iki üç tane polis vardı.
ya,
Aşağısı polis ve yukarıda sağlık ekipleri de vardı.
tamam. Peki engel olamadılar mı?
Bunlar hepsi tutanakta mevcut.
Engel olamadılar mı? Yaren ellerinden kaçtı mı o kadar insanın içinden?
Şöyle polisler kapının önünde, bakın polisler kapının önünde Yaren yengemiz anne ben iyiyim bir duş alacağım deyip odaya geçiyor.
Aha.
Duşa geçtik. El yüzlü duşa geçildi.
Annem de kay yani eşimin eşimin kaynanasına,
Özür dilerim yani alkollü bir kişi, bak Samet, e, yani alkol alan bir kişi e, bu kadar yoğun alkol aldıysa e, kendisini de olmadığını iddia ediyorsunuz. Duşu mu düşünecek? Çok saçma geliyor, özür dilerim yani.
ya size çok saçma gelebilir ama olay
Yani kendinde kendinde ol yani yani alkol alan bir insan yani o sırada kendinde olmayacak kadar kontrolsüzdü diyorsunuz. Ortalığı savaş alanına çeviren insan birdenbire ben bir dakika gidip bir duş alayım mı dedi ya. Biraz tuhaf değil mi?
anne ben iyiyim ben bir duş alıp rahatlayacağım diye söylemiş bir.
Ama Zeynep dedi ki dün, Zeynep dün dedi ki senin eşin, yani kayınvalidesinin torunu, e, yani kendisini balkona elini yüzünü yıkamak için oraya gideceğini söyledi ve kendisinde değilmiş. O kadar kendisini kaybetmiş, aşırı içmiş yani.
Ya bakın o an zaten yukarıda da kriz geçirdi. Ondan sonra ben anne iyiyim diye bir cümle kurmuş. Şimdi bir insan ben iyiyim diyor. Tamam alkol. Bu dayısıyla da her gün alkol alıyordu.
Ya diyelim ki bak diyelim ki yani kendisini diyelim ki Yaren kendisini balkondan kendisi attı.
Diyorsunuz yani bir epilepsi.
Yaren'in kendisini balkondan atmasını gerektirecek ne var yani?
Evet.
Ha niye atsın yani?
Evet.
Şimdi insanın psikolojisini siz, siz benim psikolojimi bilemezsiniz.
Neden? Hadi diyelim ki de
Biz de Yaren'in psikolojisini bilemeyiz.
hayır Yaren'in ama Yaren'in öncesinden bu şekilde kendi hayatına son verecek bir eğilimi yok.
Bak.
O tarz bir psikolojik rahatsızlığı yok. Öncesinden bahsediyorum. Değil mi? Var mı? Benim bildiğim kadarıyla yok Gönülcüğüm.
Benim kızım Ba- e, olaydan üç gün önce tüm sülaleyi yemeğe çağırdı. İftara yemeğe çağırdı benim kızım.
Hayat dolu bir kız diyorsun.
Benim kızım hepsini doldurdu, döktürdü.
Hala da öyle.
Kahvelerinden, çaylarından, tatlılarına varana kadar. İnkar etsin.
Samet?
Ve ben.
Bir dakika Samet, Samet'e sorayım.
Didem Hanım, hepimiz de gittik. İftar yemeğiydi. Doğrudur. Yemeğimizi de yedik.
Ben bir olay yerini göstereyim izninle.
Yalan yok.
Bir olay yerini göstereyim. Bir izleyiciler bir görsünler.
Ya.
Bir dakika, Mersin'deki e, Yaren'in düştüğü o evi bir gittik çektik. Sevgili muhabirimiz Murat'la kameraman arkadaşım Ergün oradalardı. Ellerine sağlık. Biz aslında e, kocası Uğurcan'la konuşmak istiyoruz ama Uğurcan şu anda kaçıyor. Kayınvalide de kaçıyor. Madem gerçekten kayınvalideye sesleniyorum, Zeynep Hanım'a sesleniyorum. Yani kendisi kendi
İkisi de mi?
Kaçıyor.
kendini attıysa
Kaçıyorlar.
Evet, suçlular kaçıyorlar.
Zeynep Hanımcığım senin...
Kaçıyorlar mı ablam?
Bir dakika, bir dakika. Şu anda kaçıyor sorulardan. Benim benim sorularımdan kaçmanı gerektirecek bir durum yok Zeynep Hanımcığım. Korkma. Ben bir gazeteciyim. Sadece soru soruyorum. Gerçekten o sırada e, Yaren kendisini balkondan aşağı attıysa gelip her şeyi söyleyebilirsin. Uğurcan da her şeyi söyleyebilir. Kaçmanızı gerektirecek, utun, utanmanızı gerektirecek hiçbir şey yok ki tatlım benim ya. Olay yerini bir gösterelim lütfen. Şimdi evet, benim muhatabım hakikaten Uğurcan. Uğurcan da telefon hattındaymış şimdi, arkadaşlarım bağlıyorlar kendini. Samet teşekkür ederim, sana da soracaklarım olacak ama benim muhatabım Uğurcan olduğu için onunla konuşmam lazım. Uğurcan merhabalar, evi de gösteriyoruz. Şimdi Samet dedi ki e, Uğurcan merhabalar. Merhaba Uğurcan. Evet. Uğurcan duyuyor musun canım? Duyuyor musun Uğurcan? Neyse arkadaşlar hatta alın Uğurcan'ı. Şimdi düştüğün yer burası, bu ev değil mi? Yaren.
Evet.
Şimdi diyorlar ki kayınvaliden Zeynep'in, soy ismini söyleme Zeynep'in. Kayınvaliden Zeynep e, astım hastası işte, dolayısıyla da yani seni itecek bir gücü yok. O gün seni neden itsin? Kayınvaliden seni öldürecek, yani niye seni öldürmek istesin? Seni itmesi demek seni öldürmesi anlamına geliyor. Öldürmek amacı olduğu anlamına geliyor.
Evet, bence de.
Yani niye seni öldürmek istesin kayınvaliden? Şimdi o da bir garip bir durum ama Uğurcan telefon hattında mısın?
Evet.
Uğurcan'cığım bak, benim ekibimi oraya gönderdim ki sen de canlı yayına katıl. Bu iddialara bir yanıt ver diye telefona bağlanmayı tercih ediyorsun. Ben aslında senin madem sadece kendisini attıysa Yaren, camdan attıysa buraya gelip sen bana nasıl bunu söylersin? Ben seni sevmiştim Yaren, gözün içine bakarak söyleyebilmelisin ama bunu söylemek yerine telefonla bağlanıyorsun. Bu da bir şey ama. Ee, senin annen, senin eşini o sırada sen karakoldayken seni götürüyorken polisler kapattı mı telefonu? Niye kapatıyor ya?
Ay Uğurcan niye kapatıyorsun? Niye kaçıyorsun ya? Annen de kaçıyor, sen de kaçıyorsun ya. Heh, söyle.
Dün bir şey söyledi. Dedi ki benim babam demiş ki e, polis memurlarına.
Ha.
İşte memurlara oğlumu götürün birkaç saat birkaç gün nezarete. Dün söyledi. Ne alaka? Ne alaka polis seni neden ters kelepçe yapıyor ve götürüp ve o oto e, polis otosuna kilitliyor, kilitliyor, üstüne kilitliyor.
Eve girsenize. Eve girin lütfen. Evden bahsedin.
Kendisini.
Özür dilerim arkadaşlar. Olay yerine girin. Evin içine lütfen girin. Bir, bir, ne arıyor zaten, az önce girdik, gözünüzü seveyim ya. Arayacak ne var? Lütfen özür dilerim ya. Buyurun anlatın.
Yani ben anlamıyorum. Madem sen siz hiçbir şey yapmadınız. Zeynep bana mesaj atıyor, yengem gözümün önünde kendini aşağı attı diyor. Mesajlarım var bende. Gitmişsiniz, evet. Benim kızım epilepsi. Bunu siz çok iyi biliyorsunuz.
Zeynep kayınvalide Zeynep şunu mu söylüyor? Benim gözümün önünde mi attı diyor kendini.
Hayır. Yeğeni Zeynep bana mesajda söylüyor.
Ha, yeni Zeynep.
Dün hatta sordum ya.
Al. Aa.
İşte özellikle sordum ya, bir sorum olacak dedim. Sen gözünden gördün mü düştüğünü? Hayır dedi. Ben e, sağlıkçılarla aşağı inmiştim dedi.
Evet şimdi dün de öyle söyledi.
Ve benim elimde mesajı var gözümün önünde.
Var mı o mesaj?
Ye, tabii tabii bende var.
Evet.
Yengem gözümün önünde kendini aşağı attı diyor.
Peki Zeynep, pardon e, Sametçiğim, senin eşin kayınvalidesinin de torunu demiş ki e, gözümün önünde beni şey e, aşağı attı kendisini diyor. Hangisi doğru? Yani sizin Zeynep'in gözünün önünde mi attı? Zeynep o sırada aşağıda mıydı? Polisler mi oradaydı? Polislerin gözünün önünde mi bu kız kendisini de balkondan aşağı attı? Hadi balkondan aşağı attı, niye balkondan aşağı atsın? Ha Samet? Samet sen de mi konuşmuyorsun kardeşim?
Samet.
Alo.
Alo.
Ha Sametçiğim?
Sesim geliyor mu?
Geliyor Samet.
Biz sana diyorum ki hanımefendi, diyorum ki neden konu buralara çekiliyor?
Ha söyle canım.
Yukarıda polisler vardı. Polisin tutanağı da mevcut. Ortada bu kadar kadın cinayeti mevcutken ve bu kadar şeyken, yani olumsuz, kimsenin istemediği, kimsenin istemeyeceği şeyleri kendimiz mi yapacağız?
Güzel. Çok güzel. Çok güzel yere geldin. Peki senin eşin Zeynep dedi ki bak senin ama senin bak, sen benim soruma yanıt vermiyorsun ki.
Kendimizin kardeşlerimize, annemize, bir dakika konuyu şey yapmayalım.
Sen kendi kendi kafandakileri kendi sor, benim soruma yanıt ver, sadede gel.
Tamam, ben senin soruna tam yanıt vereceğim. Yok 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 lütfen.
Bak on iki yaşındaki bir çocuğun cinayetini konuşacağım.
Tamam geliyorum.
Sadede gel. Senin eşin mesaj atıyor.
Tamam gelelim.
Ee, şey Gönül'e diyor ki benim gözümün önünde aşağı düştü diye mesaj atıyor.
Evet.
E, yayında da diyor ki ben aşağıdaydım diyor.
Evet doğrudur, aşağıdayız. Biz tam kafamızı yanma, hemen yan taraf. Biz köşe kenardaydık. Kafamızı çevirdik, Yaren aşağı düştü.
Yalan.
Biz de Yaren'in başına koşuyoruz.
Ne dedi? Biz kapının önündeydik dedi.
Kapının önünde değildik.
Sağlıkçılarla dedi imza atacaktım değil mi? Benim kızım hastaneye...
Tamam aşağıda.
Benim kızım madem, benim kızım madem e, tedaviyi kabul etmiyor, gitmek istemiyorsa, imzayı sağlıklıysa benim kızımın kendisi imza atması gerekmiyor mu?
Bakın. Ya
Evet doğru.
Niye Zeynep imza atmaya gidiyor ve benim kızım imza atmadan düşüyor?
Bakın size sadece şunu söyleyeyim.
Bir dakika. Bir, an, bir an- önce dinleyelim.
Tutanaklar mevcut.
Evet.
Bütün polislerde yani tutanaklar mevcut. Eğer biz bu durumu yapmış olsaydık polisler o an neden bizi tutuklamadı? Ya da neden bizi
Ya nereden bilsinler? Bu